GameTime'dan herkese merhaba. Ben Onurcan Ulaş, Mithat Kandemir'leyiz. İki Godzilla fanı. Hatta ben evde zaman zaman Godzilla taklidi falan yapıyorum biliyorsun brom. Nasılsın? İyi misin? Bir konuşalım şu filmi.
İyiyim brocum. Vallahi gittik sinemaya ikimiz de. Hem spoilerlı şekilde de daha çok konuşalım dedik. Zaten hani Godzilla'nın ne kadar spoiler olur o ayrı da.
Olur olur olur.
Filmi beğendik mi beğenmedik mi bir tartışalım. Neler diyorsun?
Valla ben açıkçası bu Kaiju'lara bir fantazim var. Godzilla'ların Japon filmlerini özellikle çok seviyorum. Hani 38 filmin kaçını izledin dersen yarısını izlemişimdir abi öyle ya da böyle. Bu filmden önce bu son beşli filmi de izledim hatta. Bir de TriStar'ın yaptığı önceki zaten biliyorsun rezalet dinozorlu Godzilla vardı. Onu falan da izledim. Yani bence çok iyi bir guilty pleasure bu seri. Bu filmi de özellikle Godzilla'nın pembe olması dolayısıyla bekliyorduk. Ha birazcık sapıtmışlar mı artık? Yani ana karakterlerden taşıp artık iyice yan karakterlere, işte podcastçi çocuk atıyorum siyahi olan ana karaktere devşirilmiş falan gibi bir durum var ortada. Evet, saçmalamışlar mı? Saçmalamışlar açıkçası. Onu pek beğenmedim ama hala bence görselliğiyle özellikle IMAX'te hani gidip izleyebiliyorsanız şehrinizde varsa hala bence iyi bir opsiyon.
Ya bence de keyifli. Zaten bu filmin biraz olayı hani Godzilla'nın böyle daha az nadir yerlerde gözükmesi. O yüzden hani daha çok Kong ana karakter gibiydi. Hani onun üzerinden görüyorduk. Godzilla daha böyle hani yaklaşan bir şey gibi, hani brutal bir şey gibi gözüküyordu filmde.
Değil mi?
Sen bir de Minus One'ı da izledin şu 2023'te çıkan.
Yok.
Onunla karşılaştırırsan ne dersin?
Yok yok, izlemedim Minus One'ı. Hatta Blu-ray'e düşmesini bekliyorum işte.
Hadi ya.
Blu-ray'e düştükten sonra onu da çekelim seninle hatta. Ona en iyisi falan diyorlar yani açıkçası hani. Sinematik açıdan da zaten. Shin Godzilla'yı izledim. Mesela sen onu seyrettin mi?
Yok abi.
Abi Shin fena değil. Çünkü böyle hani şeyi zaten bir restart hikayesi. Hani evrenin temeline iniyor. İlk gün Godzilla geldiğinde insanlar ne yapıyor diye anlatıyor. Beni o hikaye daha çok çekiyor. Çünkü politik yandan bir bakıyorsun. İşte insanların bir telaşı, bir işte iletişim çabaları var ama bir yere varmıyor. Hükümetler paslaşıyor böyle, NATO şu bu devreye giriyor. Onu biraz bu seriye dahil etseler aslında çok güzel olurdu. Şöyle diyeceğim mesela bu filmde abi onlar ilk filmlerde görece vardı. Biraz Bryan Cranston'lar işte o Eleven'ın oynadığı, Millie Bobby'nin oynadığı falan filmler daha böyle siyasetle en azından bilimle iç içe filmlerdi. O benim ilgimi çekiyordu. Bu birazcık dediğin gibi artık Kong'la Godzilla'yı biz Monsterverse'e koyduk. Abi yapabildiğimiz her şeyi yapalım. Rastgele bir sürü karakter şu bu. Ne bulursak ekleyelim evrendeki, biraz ona dönmüş yani.
Ya ben o tercihi kötü bulmadım ama şeyi kötü buldum. Yani madem bunu yapıyorsun, o ana evrendeki ayrı hikayeye gerek yok yani insanlar arasında geçen. Durmadan durağanlaştırıyor.
Evet.
Hani madem öyle direkt konuşmasız bir şekilde Kong veya Godzilla'nın hikayesini izleseydik gibi düşündüm.
Bak o güzel olur ya. Yani düşünsene 40 dakika dümdüz aksiyon. Sadece Mısır'da geçse bu film veya sadece Roma'da geçse.
Çok güzel olurdu ama geçtiği yerlerde şey düşündüm abi, yani bu şehirdeki insanlar veya hükümetler nasıl bu işe okey olmuş? Çünkü dev gibi şehirleri yıkıyorlar burada. Ne bileyim bir ses çıkar diye düşündüm.
Vallahi olacak gibi değil ya. Yani daha gidecekleri nokta ne var bilmiyorum. Bu arada spoiler'a ben geçeceğim buradan sonra çünkü hani izlemeyenler varsa dikkat etsin burada ama post credit'i bekledim açıkçası. Daha ne yapacaklar bu seride? Çünkü hiçbir açıklama yok. Abi post credit çıkmadı. Hani kafayı yedim artık çünkü bu Godzilla'nın şimdi temel düşmanları vardır, tamam mı?
Evet, yok.
İşte ne vardır? King Ghidorah vardır mesela, onun adını andı filmde. İşte Mothra vardır mesela, eski filmden geri döndü falan. Bunlar güzel şeyler de tutup böyle işte yaralı kral yapmışsın abi. Bir tane Shimo eklemişsin böyle beyaz Godzilla, Icezilla hatta falan. Yani bunlar esas şeye bence tam oturmuyor. İnsanlığı tehdidi üzerine zaten hiçbir şey vermediğin için. Spider-Man'le de crossover yapabilirsin bir noktada bence bunu artık. O raddeye gidiyor. Biraz da Maymunlar Cehennem'de de dönmüş. Oradan da atayım sana topu. Senin sevdiğin seri ama ben hakikaten beğenmedim abi. Yani maymun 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 baydı beni.
Ya vallahi bilmiyorum, beni baymadı. Ben o mesela dediğin gibi o buz işte buzul çağını getirmiş olan Godzilla sözde hani onunla dövüşüyorlar ya. Ha, o sahneleri falan da çok beğendim. O kurduğu hani orada bir maymunlar krallığı varmış da oraya yeni imparator oluyor Kong falan gibi bir sonu da beğendim. Bilmiyorum, ben insansız olan her kısmı beğendim galiba ya.
Değil mi?
Yani CGI'nin içinde olduğu, bütçenin verildiği her şeyi beğendim.
Sen...
Ki ama biliyorsun ben hani Transformers'ı falan da çok severim. Yüksek bütçe artı iyi CGI beni hani koltuğa gömer her zaman.
Vallahi benim de öyle ya. Yani yalan söylemeyeceğim. O kadar Oscar filmleri falan çektik burada ama abi şunun verdiği haz başka bir şey. Bilmiyorum neden. Yani CGI'yi müthiş miydi? Bu serinin muhteşem bence. Ama bu filmin müthiş olduğuna katılmam. Bir iki noktada mesela şey yapmışlar. Böyle scale numaraları yapmışlar, tamam mı? Normalde o beyaz Icezilla olan Shimo küçük görünüyor gözüne. İşte Kong'la referans veriyorsun. Ama dördünün o Hollow Earth'te birbiriyle kapıştığı sahnede hepsi birbirine eşit falan böyle hani gimmick kullanmışlar. Atıyorum gidiyor Kolezyumun içine kıvrılıyor falan. Biraz bence o scaling olayları göze batıyor. Ayrıca o beyaz hayvan bildiğin olmamış yani maket gibi duruyor. Ya o anlamda da çok etkileyici bulmadım. Pat pat şeye endüstriye dönmüşler yani bu sene bu filmi çıkalım amaç. Ama seneye de bir şey olmazsa ya da buradan nereye bağlayacağını bilmezsek biz ne yapacağız abi?
Ya ben CGI'dan hani senin kadar gözüme batmadı ki ne bileyim CGI'ler gözüme batınca sinir de olurum. Bilmiyorum, herhalde mutlu günümde izlemişim biraz daha filmi.
Senin düğün günün.
Ya aynen şeyler keyif verdi. İşte ne bileyim Kairo'nun yıkılması, işte Rio de Janeiro'nun yok olması falan hani o olmaması gereken şeyler bir anda oluyor ya yani onlar güzel hissettiriyor aslında.
Değil mi?
O şehir dövüşlerine gerçekten bayıldım.
Evet. Gayet iyi.
Ya bir de hani bir önceki film hani Kong vs Godzilla'ydı ya, hani onu o işi beğenenler için filmin içinde bir kısımda da hani bizim Godzilla ile Kong birbirine giriyor yani kimseyi bence biraz eksik bırakmamak istemişler. Şey biraz eleştirilebilir bence. Yok şu bir şey kabilesinden geliyormuş da bir kelebek geliyor şu bu oralar baydı beni.
Evet, oralar bayık, sen Kongçusun abi yani. Hani dediklerin seni büyük maymuncu yapıyor. Kong adam.
Büyük maymuncuyuz.
Valla.
Zaten şeyle dünyaya gözümüzü açtık. Empire States'e King Kong'un tırmanmasıyla.
Tabii. Tabii.
Tabii şimdi buralardayız.
Peki sana soru. Birinde vedalaşacaksın bir tanesiyle. Hayatında hiçbir zaman bir daha ya Godzilla ya Kong olmayacak. Zor soru. Ne yaparsın?
Abi Godzilla olmasın ya.
Ciddi misin sen?
Evet sen ne diyorsun?
O tam tersi ya. Ben hatta bu seriden Kong'u çıkart.
Tam tersi.
Ben Skull Island'da hadi fena değildi dedim de Godzilla Kong'u bile düşük bulmuştum.
Hı hı.
Zaten bu yeni yönetmenin deminki bir önceki filmi çeken yönetmenle aynı bu seferki. Böyle bunları aşırı çaprazlamasını sevmiyorum. Kong çok şey geliyor. Çok insani yanı fazla gösteriyor abi. Gidip adamın yani Kong bir şey, tamam mı? Hani monster yani, hani böyle Titan diye geçiyor. Gidiyorsun dişini çekiyorsun falan.
<chuckles>
İşte alıyor Smackdown yapıyor Godzilla'yı falan. Birazcık bence abartıya da kaçmışlar yani. Daha böyle
Ya tabii abartı da SmackDown'u da seviyorum yani belki onunla da ilgisi.
Tabii o da olabilir.
Ya önceki filmlerin posterine bakıyordum demin IMDb'den. Bu Skull Island'ın, Kong'un Skull Island'ının posterine baktım. Abi Marlon Brando'nun Apocalypse Now posterinin falan aynısı.
Evet, aynısı, aynısı ve güneş arkası çekimler falan ters kamerayla hep aynıdır yani.
Çok güzel duruyor falan.
Bunu da güzel verir. Hakkını yemeyelim yani, Kong olmazsa bu seri olmaz.
Abi biraz da hani senaryoyu şey yaptık üstünden geçtik. Hani oyunculuklara falan da bir şey eklemek ister misin?
Vallahi isterim çünkü dediğim gibi işte podcastçi siyahi adam Rebecca Hall. Rebecca Hall'u da bu arada sevmem abi yani hani oyuncu mudur? Herhangi biri benim için. Şimdi Rebecca Hall'u bu filmde ana karakter yapıp bu sefer işte dediğim gibi şeyleri atarsan, sen Skarsgård'ları, Bryan Cranston'ları gönderirsen çok çiğ kalıyor. Oyunculuklar zaten rezalet. İşte Iwi kabilesi ve kızın dramasını izliyorsun 2 saat.
Kız işte
Bir de hani el işaretleri falan son zamanda hani falan ödül aldı ya, buna da bunu ekleyelim gibi bir şey çıkarmışlar.
Ha. Ha. Aynen. Zaten bir geri dönüş de var sinemada. İşte Halka'daki gibi yok işte şey çiziyor böyle işaretleri çiziyordu. Oraya gidiyorlar da kapıyı açıyorlar dokunup falan.
Tam halka zaten girişi falan.
Tam Halka yani. Hani Adam Wingard birazcık şey yapmış orada. Dediğim gibi Ken Watanabe'yi falan da insanın gözü arıyor. O karakterlerin devamı bir şey lazım ya da abi bunda şey de yoktu. Bir sonraki filmle ilgili bir karakter olacak, bir şey olacak. O da yoktu yani. Maymunlar Cehennemi'nde
Yok abi, ben bu kadar tamamlanan film görmemiştim. Sonu hani bitti gibi biten.
Aynen. Aynen. Şu an seri bitse Maymunlar Cehennemi varmış yer altında dedik. Godzilla oranın da efendisi oldu. Bitti deriz yani. Hani çok şey bir durum yok. Hatta Legendary'nin başındaki adam da demiş ki satışlar iyi gidiyor. Sinemada patladı. Birazcık yaslanıp arkamıza bakalım. Ne yapacağımızı görelim demiş. Lan bu mudur yani hani seriyle ilgili plan abi? Hiçbir şey yok ortada. Devam ederler para geldikçe.
Abi heyecanlandırmadın ki bizi serinin devamı için. Yani ne izleteceksin ki?
Yani bir de pembe yapmış. O da çok konuşulmuş. Hani ben şimdi takmadım. Güzel görünüyor da mavi falandı. Yok işte onu overload etmişler falan. Şeye takıldım bu arada. Kong'un kolundaki o robotik şeye, prostetiğe.
Hı hı.
Abi tam SmackDown ya.
Ama bu hani biraz
Tam SmackDown yani. Fantazilerin
Japonlardan gelen full overload hastalığı var ya, biraz onu mu yansıtmak istemişler acaba? Hani karakter güçlendikçe güçleniyor, büyüdükçe büyüyor şu bu aynen.
biraz hani Aynen. Aynen Mechazilla'yı da gösterdi mesela. Mechazilla Godzilla'nın evreninde olduğu için güzeldi.
Hı hı.
Yoksa saçma sapan bir şeydi geçen filmde. Bir önceki film pardon. Geçen filmin sonunda mesela Tokyo'da kapışıyorlardı. Böyle ışıklar falan muhteşemdi. Bunda CGI'yi de etkileyici bulmamamın biraz sebebi o oldu abi. Yani ortamlar da sönük kalmış. Tamam güzel ama fragmanda gösterdiğinin üzerine şey almadık. Böyle orada karmaşa oldu. Biz işte Kefren Mikerinos'ta böyle inanılmaz bir savaş döndü ben diyemeyeceğim. O yüzden biraz şey kaldı. Puanlamaya geçelim mi?
Olur abi, geçelim.
Hadi başla hızlı.
Abi puanlamada işte her zaman gibi kurgu, teknik, izlenilebilirlik puanlayalım. Ben kurgusunu hiç beğenmedim. Yani dediğim gibi o işte ne bileyim Atlanta Reis'in saçmalıkları şu bu, hani o hikayeye gerek yoktu.
Rezalet. Rezalet.
Rezaletti. 4 vereceğim kurgusuna. Bir şey yok kurguda.
İyi, iyi bile verdin. İyi bile verdin bak. Hani çok izleten bir film ama buna 4 fazla bile bence. Sendeyiz devam.
Teknikte abi işte hani tabii ki ben beğendim. Ben CGI'de beğendiğimi söyledim. Dövüşleri de beğendiğimi söyledim. Bu kısma biraz yüksek vereceğim. 8 vereceğim burasına.
Süper.
Güçlü olan kısmı burasıydı bence. İzlenilebilirliğe geçersek de 7 vereceğim izlenilebilirliğe. Yani dövüş kısımlarına ne kadar heyecanlandıysam o işte dörtlü beşli insan grubunun kısımlarında da o kadar öğürme geldi.
Düştün.
Midem kalktı aynen.
Aynen.
O yüzden burası da 7 olsun.
Aynen.
Yani izlenilebilir bence bir filmdi. Yüksek bütçeli sinemada gidilebilir bir film.
Değil mi?
Sen ne diyorsun?
Tam bir guilty pleasure. Yani hakikaten şöyle, ben Godzilla fanatiği olmasam çıkabilirdim sinemadan.
Hı hı.
Yani iyi bir film yok ama işte görsel şölen. Kurguya 3 vereceğim. Tekniğe 7 vereceğim. Dediğim gibi işte mesela Tokyo sahnesi çok daha etkileyiciydi eski filmde ya da ne bileyim bu atmosferik savaşların döndüğü işte Washington'da şuradaki buradaki çok daha iyi görsellikte filmlerdi. İzlenebilirlikte de abi 5 vereceğim. Godzilla ana planda değil burada. Kong da değil. İşte Kong'un yancıları falan artık olayı ele geçirdiği için ben de tepkimi bu şekilde düşük bir izlenebilirlik puanıyla koyayım istedim.
Abi sen bayağı beğenmemişsin o zaman.
Beğenmedim. Yani Adam Wingard'ın son filmi de bence sıkıntılıydı. Çünkü şeye oturmuyor abi, yani Hollow Earth varmış da Hollow Earth'ın içinde böyle bir olaylar silsilesi varmış da şeyin evrenine ters, anlatabiliyor muyum? O Japon Godzilla'ya ters, Kong'a da muhtemelen çok ters. Sadece bir MonsterVerse evren yaratma ve sonsuza götürme ile ilgili bir çaprazlama serisi yani.
Hı hı.
O
Ben yine de yani böyle yüksek bütçeli popcorn filmlerinin hani sinemada olmasını istiyorum. En azından keyifli bir 1,5 saat geçiriyor yani.
Yani o da senin uzman olmadığın bir konu ama çok da sevdiğin bir konu. <laughs> Yani Sinema Paradiso konuşursun ama gidersin sonra King of the Planet of the Apes'i çekelim mi abi? Çekelim.
Onu da çekeriz.
Çekelim. Onu da çekelim. Fallout çekelim. Yakında çekelim bazı şeyleri. Evet, kapatıyorum. Eğer senin de ekleyeceğin bir şey yoksa.
Videoyu beğenmeyi bir de kanala abone olmayı unutmayın. Ben onu ekleyeyim. Sen de kapat.
Evet, ben de kapatayım. Çok küçük bir duyuruyla bundan sonra oyun videolarımızı azaltıyoruz. Hatta sadece lore'unu bildiğimiz Last of Us, God of War gibi şeylerin hikaye analizi videoları tarzında şeyler yapacağız. Murat bizde olmaya devam edecek. Dizilerde, filmlerde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.